Bize oy veren yirmi beş milyonu aşkın vatandaşımız da aynı duygularla sandığa gitti. Bir değişim yapacaktık. Ülkemize demokrasiyi getirecektik ve otoriter bir yönetimi dünya siyaset tarihine armağan edeceğimiz bir başarıyla demokratik yollarla yolcu edecektik. Beklediğimizi alamadık. Yani açıkça ifade etmek gerekirse kazanamadık. Arkasından elbette ki eleştiriler gelecekti. Bu eleştirilerin tamamını da saygıyla karşılıyorum. Ama kalemi eline alıp da ön yargıyla hareket edenlerin gazeteciliğini sorgulamak da benim görevimdir. Benim görevimdir. Kalemini satmayan, bir daha ifade edeyim, kalemini satmayan, onurlu gazetecilik yapan, haklı eleştirilerini her zaman yazan bütün gazetecilere saygım vardır. Ama kalemini satan ve onurlu davranmayan, kendisini bir anlamda savcı yerine koyup, yargıç yerine koyup karar veren gazetecinin gazeteciliğini savur, sorgulamak da benim görevimdir. Ben bunu yapmak zorundayım. Bize oy veren yirmi beş milyonun hayaliyle bizim hayalimiz aynıydı. Demokrasiyi getirecektik. Yaşanabilir bir Türkiye'yi inşa edecektik. Kinden, öfkeden arınmış bir siyaset anlayışını bu ülkeye getirecektik. Bize oy vermeyen vatandaşların hakkını, hukukunu da savunacaktık. Hiç kimseyi ötekileştirmeyecektik. Yeni bir anlayışı, yeni bir kültürü bu ülkeye getirecektik. Kimsenin inancından ötürü, kimsenin yaşam tarzından ötürü, kimsenin kimliğinden ötürü ötekileştirilmediği güzel bir Türkiye'yi inşa edecektik. Peki bu idealimizden vazgeçtik mi? Asla vazgeçemeyiz. Tarihimizin bize yüklediği temel bir sorumluluktur bu. Asla vazgeçmeyeceğiz. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. İnançla yolumuza devam edeceğiz. İnançla, kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Bu ülkeye demokrasiyi gerçek anlamda getirinceye kadar yolumuza devam edeceğiz. yirmi beş milyonu aşkın vatandaşımızın oyunu aldık. Oy veren vermeyen bütün vatandaşlarıma yürekten teşekkür ederim.
Ama yirmi beş milyon vatandaşıma şunu söylemek isterim. Aynı hüznü ve aynı duyguları yaşıyoruz. Bu coğrafyanın neresinde yaşarsanız yaşayın. Aynı duygular ve aynı hüzünleri yaşıyoruz. Çünkü hedefimiz birdi. Çünkü amacımız birdi. Çünkü bu ülkeye bütün güzellikleri getirmek istiyorduk. Ama sakın ola ki bu bizi umutsuzluğa mahkum etmesin. İnsanlık tarihi adalet mücadelesi tarihidir. İnsanlık tarihi hak mücadelesi tarihidir. İnsanlık tarihi zulümle, zalime karşı mücadele tarihidir. İnsanlık tarihi bir demokrasi tarihidir. Ve bu ülkede o demokrasinin mihenk taşı da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onlar sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemediler. Yani bize oy veren yirmi beş milyon vatandaşımız sadece bana destek vermedi. Onlar ortaya koyduğumuz Türkiye idealini, Türkiye'yi yönetme irademizi, demokratların ve vatanseverlerin ittifakını, kardeşliği, barışı, huzuru ve adil bölüşümü desteklediler. Onlar yalan siyasetinin karşısında hakikatin yanında oldular. Onlar her türlü iftiraya karşı gerçeklerden ayrılmadılar. Onlar kimseye iftira atmadılar, kimseyi ötekileştirmediler. yirmi beş milyon bu ülkenin temel taşıdır artık. Ve yeni kazanacağımız gençlerle, yeni kazanacağımız kadınlarla yirmi beş milyonu otuz milyon yapmak da Cumhuriyet Halk Partilerinin boyunun borcudur. Bunu yapmak zorundayız. Demokratik yollarla, inançla bunu yapmak zorundayız. Ve dolayısıyla saraya ve sözcülerine de seslenmek isterim. İşte siz bu iradeyi teslim alamayacaksınız. Demokratların iradesini, insan haklarını savunanların iradesini, kötülüklere karşı iyiliğe savunanların iradesini asla teslim alamayacaksınız. Biz değişeceğiz. Biz yenileneceğiz. Biz güçleneceğiz ve memleketin bu yalan ve iftira siyaseti içinde olmasına, bu memleketin olmasına asla izin vermeyeceğiz. Beraber olacağız, birlikte olacağız. Yalanlara karşı birlikte mücadele edeceğiz.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti en olmaz denilen anlarda, en ümitsiz anlarda küllerinden yeniden doğmasını bilmiştir. Yeniden doğacaktır, yine doğacaktır. Bunu da bütün vatandaşlarımın bilmesini isterim. Bu milleti, bizim vatandaşlarımızı kendi öz vatanında garip, öz vatanında paraya yapan bu saraylıları elbette göndereceğiz, beraber göndereceğiz, birlikte göndereceğiz. Bitmeyen istibdat dönemi yoktur. Çünkü karşısında hürriyet diyenler daima vardır ve var olacaklardır. Ve biz hep beraber bu duyunu umumiye hükümetinden bu ülkeyi kurtaracağız. Bunun sözünü veriyoruz, beraber vermek zorundayız bu sözü. Değerli arkadaşlarım, sevgili yurttaşlarım, biz hiçbir vatandaşımıza kızgın ya da küskün değiliz. Bahane bulmuyoruz. Bahane üretmiyoruz. Benim için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının başımın üstünde yeri vardır. Çünkü benim için yandaş değil, vatandaş esastır. Tercihleri, iradesi, kararı ne olursa olsun hepimiz aynı ülkenin vatandaşları, aynı memleketin evlatlarıyız. Bizi ayrı kılmaya çalıştılar. Bin bir yalanla, bin bir iftira ve montajlarla, karalamalarla aramıza nifak sokmaya çalıştılar. Devleti kuran partiyi terör örgütleriyle bir arada gösterme cüretini utanmaz sahtekarlar oldu ve bunu gösterdiler. Kavgayla, çalıp çırpmayla, korku iklimiyle bizi yıldırabileceklerini düşünenler oldu. Devleti beşli çetelerle soyduranlar, devleti beşli çetelere soyduranlar, duyarlılık dünyalıklarını yurt dışına kaçıranlar, dokunulmazlık dosyalarıyla bizi tehdit eder oldular. Ama onlar şunu asla unutmasınlar. Biz Kuvayi Milliye geleneğinden geliyoruz. Hiçbir zalimin karşısında diz çökmedik ve diz çökmeyeceğiz. Omuzlarımızdaki yükün farkındayız. Mesele bir fani olarak bir Kemal Kılıçdaroğlu olayı değildir. Kemal Kılıçdaroğlu bu büyük mücadelenin sadece ve sadece bir neferidir. Yüzyıllardır bu topraklarda verilen mücadelenin bir parçası, bir neferi olmuşsam ne mutlu bana.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olma şerefini, bu partinin genel başkanı olma şerefini ömrüm boyunca taşıyacağım. Bu şeref benden aileme kalacak olan en kıymetli mirastır.